Merhaba arkadaşlar, ben Emrah.
Ben Ahmet.
Oyun zamanından herkese merhabalar. Bugün sizlere basit ev yapımını göstereceğiz.
Malzemeler bunlar. Ben bu bloğu alıyorum. Siz istediğiniz bloğu alırsınız. Merdiven, ocak, bir de bu lazım. Şu kadar yok. Daha uzun yapalım. Sonra geliyorsunuz. Kaç katlı olsun?
Kaç katlı olsun? İki katlı olsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bu arada isimlerimiz, benimkisi Emrah.
Benimkisi Ahmet.
Evet arkadaşlar.
Şurayı hemen düzeltelim. İki katlı mı olsun?
Evet, iki katlı olsun.
Arkadaşlar siz istediğiniz otuz dört katlı bile yapabilirsiniz ama bulutlara kadar yet bulutlara kadar otuz dört kat yetmez de bu kadar yeter mi?
Daha azaltalım.
Yok ya, anca olur. Biraz daha.
Peki tamam. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Video bizim biraz uzun sürebilir. Kusura bakmayın.
Ha bir de bu arada çimenleri söküp onun yerine ne yapak? Tahta yapıp onun üstüne halı falan yapak mı?
Olur. Veya çimenlerin üstüne direkt uğraşmadan halı yapabiliriz.
Yapabilirsin. Ama biz yanlışlıkla kırabiliriz ve şeyimiz görünmesin diye biz o yüzden yapacağız değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok özür dileriz. Videoda bir duraksama oldu. Evi yapmakla uğraştırdık. Evet, Ahmet sizlere şimdi evi gösterecek. Tavanı göster Ahmet.
Arkadaşlar evi yaptınız mı? Tavan böyle olacak. Ha bir de biz şey bulduk. Aklımıza böyle bir şey geldi. Bir de kitaplık lazım.
Evet arkadaşlar.
Böyle ya. Biz niye böyle yaptık biliyor musunuz? Şey, ev aydınlansın diye.
Bu ışık taşıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pardon. Hadi Ahmet. Şuraları kaz.
Ha, bunu mu yapsak? Ya da şöyle bir şey yapabiliriz ha.
Evet arkadaşlar, sesi kıstık. Rahatsız edici. Bayağı bir hem de. Sizden de bayağı bir özür dileriz arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun sonunda beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Özellikle de abone olmayı.
Ne olursunuz arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz.
Oğlum bu ev çok uzun mu oldu lan?
Evet arkadaşlar, bayağı bir uzun ev yaptık.
beş dakikamızı aldı.
İki, e, iki katlı yapacağız diye arkadaşlar. Yani bir beş dakikamızı aldı arkadaşlar. Bir beş dakikanızı alıyor. Basit ev dediğimiz arkadaşlar böyle çok küçük bir ev olur ama arkadaşlar. Yani
O kadar da küçük değil ya. Kutu gibi falan bir şey değil.
evet arkadaşlar. Evet Ahmet, biraz çabuk ol.
Af yeter ama ha. Çabuk ol lan. Adamın eli çalışmıyor ki. Ben ne yapayım? Şu kapının elini boşaltsana, tamam. Başımı daha hızlı yapıyor. Hı. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, ben biraz yavaş yapıyorum da kazma işlemlerini.
Evet arkadaşlar, bir dahakine ne yapacağımızı siz siz karar verin arkadaşlar.
Be, tam alta yorumları yazarsın.
Yorumlara yazarsanız arkadaşlar biz size cevapları veririz. Ve arkadaşlar Minecraft olmayanlara Minecraft linkini aşağıda verelim. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar.
Emrah ya da şöyle bir şey yapsak, buralarını şey yapsak, diamond şey yapsak, üstüne de şey mi yapsak?
Olur Ahmet.
Yok ya. Biz fazla mı pek uğraştırdık?
Ee, sen bilirsin. Hadi yap, hadi hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar. Adamın elini gördün mü? Boşaltınca daha hızlı oluyor.
Hmm. Evet arkadaşlar, biz videoyu biraz daha keseceğiz. Üzgünüz, uzun sürüyor. Bir. Evet arkadaşlar, sizden çok özür dileriz. Evet, içi, evin içini bir kat daha kazdık. Diamond koyduk. Ahmet arkadaşımız üstüne camla kapladı ve üstüne bir şey koymadığını fark ettik arkadaşlar.
Arka
Özür dileriz. Video bizim biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bir daha hatırlatalım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar evinizin daha tarz olması için bunları falan yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi şimdi ikinci katına geçelim. Burası böyle boş mu kalsın? Böyle daha havalı oldu.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Siz evi şekillendirebilirsiniz.